Selamlar. Kızlar, bir salı gününü daha bitiriyoruz. Eve geldim. Tabii ki neredeyim? Mutfaktayım. Özlem nerede olur? Mutfakta olur. Ne yapıyorum? Ee, yemeğim yok aslında. Dün tavuk almıştım. Onu buzluğa koymuşum ben. Ee, aşağıda zannediyordum onu. Defne'ye sordum. Hani çok acıktım anne dedi. Hani kaçta geleceksin? Dedim geliyorum, yoldayım ama tavuğu dedim bir bak bakalım aşağı mı koymuşum yukarı mı koymuşum. Kız baktı ki buzluğa koymuşum. Onun çözülmesi etmesi falan filan dedim o uzun iş. Yani e, şu Bim'in Emin köftesi var.
Gel sarıl.
Emin markasının İnegöl köftesi.
Ya anne. Nasıl sarılır?
Dana kuzu.
Gel, gel sarıl.
Ya ben sizi yerim. Bu güzel oluyor. Yani böyle arada gerçekten kurtarıcı oluyor. Onu böyle kızartacağım. Kızartacağım derken yağsız tavada komple. Çünkü kendi biraz da olsa yağını salacak. Sonra Bim'e şu makarnalardan gelmişti. Ee, penne, hani şekli penne. Tam buğdaylı. Böyle rengi zaten hafif esmer. Görüyorsunuz. Ondan da makarna yapacağız. Ondan sonra da yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Yanına da ne yaparız? Yoğurt çıkarırız herhalde. Güzel olur. Pak- e, makarnayı peynirle fesleğenle yaparız Defne. Değil mi? Defne o kadar aç ki konuşamıyor.
Ya bugün çok yorgunum, gözüm kapanıyor ya.
Ben de felaketim. Ee, yani salı bugün pilatesimiz vardı. Ama böyle bir şey olamaz. Yani aynı hareketleri devam ediyoruz. Farklı bir şey yapmadık ama sayılarımız çok arttı ve hani pilatesten sonra ofise gitmek kabus gibiydi gerçekten. Hani böyle
Aynı hareketi bir de çok fazla yapmak daha çok yorar.
kesinlikle öyle. Yani belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, <laughs> kollarım zaten. En kötü olan yer kollarım yani. Ciddi acıdılar bugün. Acıdılar minnoşlar. Ne yapıyorsun Çınar? Süt mü içiyorsun? Süt mü içtiğini zannediyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Süt mü içmek istiyorsun?
Açayım mı anne köftenin altını?
Ha, kısık ateşte aç anne. Hadi şey söyleyelim.
Bir gün bir gün bir çocuk.
Kimse yok. <laughs> Ay bu mu akmış? Açmış, bakmış dolabı.
O şu an takıyor ya, ona saklandı.
Açmış bakmış dolabı.
Bu nerede bakmış kapıyor?
Çomi. Anneciğim iyice kapat da. Ay yine kaçıyor.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Evet evet.
Kabuçama, kabuça, kabuç, kabuçama, kabuça, kabuça, kabuça.
O ağzını yerim.
İki, ya, iki,
<laughs> Ya ne çok konuşuyor.
iki,
Çok tatlısın ama.
Kaka, iki, iki,
Bugün de böyle kızlar. Of çok kötü sap kokuyor.
ve
Of tencerem mi yanıyor? Neyim yanıyor acaba?
Isıtma altına.
Sanırım çaydanlığın sapı yandı.
acaba uçmaz,
Acaba, acaba diyorum. Bu da değil.
uçmaz, uçmaz,
Ha evet.
İlk başta çok açmışım.
Ama açık olması lazım hayatım. Bu kadar ben.
Agı,
Ee, neyse biz bir yemek yiyelim, kendimize gelelim. Sonra yine görüşelim. Tut çabuk. Oy ne yapıyorsun ama? Sen de böyle düz at. Sakin evlat. Öyle atma anneciğim, öyle atma. Aa.
Anne bak gözlüğü çıkarmadan gözüm ağrıyor. Gözlük varken çok iyi.
Hadi ya.
Gözü diyorum ki başım niye bu kadar ağrıyor? Sonra fark etmiyorum ki gözüm ağrıyor. Hayır.
Çınar hayır, dolap açılmıyor anneciğim lütfen. Bir, iki, üç. Oh. Bu kapağında bolluk var herhalde. Acaba şundan dolayı mı?
Acaba şundan dolayı mı?
<laughs>
Cips kola kilit.
Evet. Ama yok, kendi atıyor. At. Bir, iki, üç. Pua. Say sen de. Evlatçım düzgün atsana. Bir.
İki, üç.
Pua. <laughs> Ya surata bak ya.
Bir, iki, üç, pua! Ay. Kızlar, yemeğimiz hazır. Penne makarnamız buğdaylı. Ee, tadını hiç <laughs> beğenmedim. Ee, yok yani haşlandıktan sonra tadına baktım.
Beğenmedim gerçekten.
Böyle çok kötü bir tadı vardı yani.
Ben çok sevdim.
Sevmediğim bir tadı vardı. Neyse birazcık yağda ve peynirle fesleğenle tatlandırdım. Daha henüz bakmadım. Bu şekilde güzeldir. Şeyden önce baktın mı?
Baktım.
Beğendin mi?
Hı.
Ne güzel. Domates e, çevirdim biraz şöyle kendi buharında. Üzerine kekik attım. E, üç tane de köfte yiyeceğim. Böyle işte. Bir de yoğurdumuz var. O da burada. Tabağımı yanına almayı sevmiyorum. Böyle vıcık vıcık tabaklardan hoşlanmam çünkü. Biz yemeğimizi yiyelim. Biraz kendimize gelelim. Sonra yine görüşürüz. Selamlar kızlar. Yeni bir günden merhaba. Dünkü akşam videom e, nerede kalmıştı? Sanıyorum en son çay demledim. Ve orada kaldı. Akşam Derya geldi çaya bana. E, mutfağı falan toparlarken çektiğimi zannettim ama çekmemişim. Neyse hani direkt önce ocağı sildim çay koyacağım diye o kısım gözükmüş. Ondan sonrası gözükmemiş. E, bugün çarşamba günlerden e, ne yapıyoruz? Her şey yolunda çok şükür. Yaramaz bir durum yok. E, diyetimiz son gaz devam. E, Az önce hatta geldim işte eve, yemek falan yedik. Ondan sonra BİM'e gittim Defne ile. Ofiste eksiklerim vardı. Onları aldım.
Onları direkt arabaya bıraktım hatta. Anneciğim ama sen daha ötekini bitirmedin ki. Al.
Kapı.
Al anneciğim. Allah Allah. Ağlama anam babam ağlama. Kefir istiyor. Bir tanesini açtı aslında. Şimdi yenisini aldığımı gördü ya. Onu açmamı istiyor. Ne istiyorsun oğlum? Ay, uykusu geldiği zaman da hiç çekilmiyor <laughs> gerçekten. Yine böyle BİM A yüz bir ve Şok e, üçlemesini gezdik Defne ile. Bugün Şok'un aktüel günüydü ya. Oraya da bir bakayım dedim. Hemen Şok'tan aldıklarımı göstereceğim size. Bakın ne aldım. Bunun adı ne? Ee, tart kalıbı galiba. Öyle biliyorum. Çınar. Bak işte açmış bakmış dolabı. Şeker de sanmış ilacı. Tamam al onu. Al, açamazsın diyeceğim ama gerçekten açar ya. <laughs> Bunun adı Çınar. Gel anneciğim. Gel kapatalım dolabımızı. Al onun bir tanesini babaya götür. Hakan kutu kola, kola aldı kendine. Onu açmaya çalışıyor. Açamayacağını umut ediyorum. Şşş. Şşş, söyleme değil mi? Babası. Hakan, Çınar kolanı içiyor Hakan. Babaya götür bunu.
Kapı, kapı.
Babaya götür çabuk.
Kapı, kapı, kapı.
Aç git götür babaya. Of of. Duyuyor musunuz acaba? İnanılmaz bir gök gürültüsü ve yağmur var şu an İstanbul semalarında. Ay neyse bunu gösterdim işte. Bundan aldım. Yakında bunda e, sağlıklı güzel bir şey yapacağım inşallah. Beyaz leblebi aldım. E, A yüz bir'den aldım bunu. Bugün konuştum. E, bugün <laughs> konuştum ne demek ya? Bugün okumuştum. E, gerçekten beyaz leblebinin hem doyurucu özelliği hem de e, tok tutması e, zayıflamada çok büyük etkenmiş. Öyle şeylik olsun diye aldım işte yani. Sonra kayısım bitmişti. Kayısı aldım bir tane de.
Bak burası yamulmuş. Bak.
Sanırım onu da A yüz bir'den aldım. Evet. Bunu Şok'tan aldım.
Oğlum asitli bu, yapma bak.
Bunu Şok'tan aldım. İlave tuz içermez. Duble konsantre diyormuş üstünde de. Daha mutfağımı toplamadım, inanır mısınız?
Almış bunu bu dolaptan.
Evet evet ben dedim bak baban kızacak şimdi dedim. Götür babaya dedim.
İçemez ki.
Ay tabii ki de içemez Hakan'cığım.
Ya.
Sonra Defne kendine şöyle bir sticker almış.
Ha, ikinciyi de aldı.
Açamaz ki ama.
Ya bak şey atıp duruyor Özlem asitli. Açamaz da açınca ne olacak?
Bir tane de hindi füme almış Defne.
Ya ilaç onlar ya.
Bu kadar işte aldıklarımız.
İlaç ya. İlaç, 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 ilaç.
Birazdan Çınar. Ya ben bu buzdolabına nasıl bir çare bulacağım acaba? Bak şu çirkinliğine bakar mısın? Oğlum gel bebeğim. Oy kıyamam ben sana. Oy tamam tamam. Aa Çınar, ben sana Petito aldım. Nerede Petito? Petito nerede? Petito neredesin? Petito. Gel gel buraya koydum Petito'yu. Gel Çınar. Petito bak. Petito. Gel göster babaya hadi. Bak annem bana Petito almıştı. Vallahi yapacak bir şey yok. Kızlar, e, e, Netflix üyeliğimizi başlattık bu arada. Ben neden bununla içerim ki acaba? Şunu bitireyim bari, yazık. Çok seviyorum kefiri. Meyvelisi de şahaneymiş. Bıyık oldu. Netflix üyeliği başlattık. Ondan bahsediyordum. Ee, şimdi mutfağımı falan toparlayayım. Çocukları da Çınar, e, Defne bugün çok erken yattı. Yani şimdi içeri yatmaya gitti. Geldik marketten. Dedi hani uyumak istiyorum. Böyle çok uykusuz gibi hissediyorum kendimi dedi. İnşallah bir saat sonra da Çınar'ı uyutursam Hakkuşum'dan baş başa film seyredeceğiz. Neden başlarız, neyi seyrederiz bilmiyorum. Birkaç tane film baktık hatta. Baktık derken hani e, karar verdik birkaç tane şeye. Bakalım işte hangisinden başlarsak söylerim size de. O zaman mutfağımızı toparlayalım. Yine görüşürüz.
Burada topun, burada gel. Gördün mü yerde topun? Bak sandalyenin orada Çınar. Aldı tabureye gidiyor. Kim bilir ne yapacak. Kahvelerim şekil. Çok uykusu var herhalde. İki dakika durmuyor. Vallahi bunalttı bizi de.
Kahve keyfimizi yapacağız inşallah. Çınar Bey müsaade ederse nereye gitti?
Ah. Defne'nin odaya gitti şimdi.
Allah Allah. Kız da uyuyor ya. Niye bugün böyle anlamadık? Yemin ederim iki saniye durmuyor. İki saniye durmuyor yani. Allah Allah. Neyse saat kaç olmuş Hakan? dokuza mı geliyor?
Dokuz, dokuz ya, beş var ya.
dokuz. Neyse bir yarım saat sonra inşallah uyuturum. İnşallah bir ağız tadıyla kahvemizi içelim.
Sütüme sütüme deyip duruyor.
<laughs> Sütüme demek.
Vallahi yoruldum ya.
Değil mi? Baba olmak kolay değil Hakan Bey. <laughs> Bugün Çınar'a Hakan baktı. Ee, babaannesi yoktu Çınar'ın. O yüzden <laughs> yani izinliydi bugün Hakan. Gerçekten başı falan ağrıyor yani o derecede. Ee, neyse ne yapalım. Yemeğimizi falan da yapmış sağ olsun. Güzel bir o saç görmüştünüz yıkarken. Saçta et kavurması yapmış. Gerçekten çok lezzetliydi. Ellerine sağlık canım.
Bir şey
<laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Çok kötü.
Bir tane daha ağrı kesici içseydin.
İçeceğim içeceğim. Biraz daha bekleyeyim diyorum.
Hmm. Neyle oynuyor acaba?
Vallahi artık ne oynuyorsa oynasın ya. Vallahi neyle oynuyorsa oynasın. Gelir biraz sonra, merak etme hayatım.
Biraz sonra gelir, aynen öyle. Kapı kilitli galiba.
Ama iyi.
Ay neyse kızlar <laughs> vallahi. Yorgun ve yoğun bir günün ardından. Çınar Bey tamam gel. Aa bak yine alıyor tabureye gidiyor. Bakar mısınız ya? <laughs> Dur bakalım Hakan'cığım dur. Bekle ne yapacak. <laughs> Hakan.
Söyle arkadaşım. Sandalye kayar da yapışır yere.
At, at gitsin oğlum. O ayakkabıları da oraya taşımışsın ablanın.
O, o ne ya? Ver, ver o neyse ver.
Aa. Yani. Aman oğlum, aman oğlum ya. Orada ilaçlar var ki sen oraya uzanama diye ya. <laughs> Ya yaramaz mısın sen oğlum?
Yaramaz mısın sen oğlum?
Aa gel tam vaşı mı istiyorsun? Tamam vereceğim ben sana vaşı, bekle. Gel. Bak aa filmi düşürüyordun Çınar ya.
Bir,
Al. Al vaş al.
Hayır, başka bir şey yok. Alamazsın, hayır ya. Ay. Aa, yavaş oğlum, düşüyordun ya. Gel. Aa, gel. Gel, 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 gel. Aa, Çınar nasıl yaramazlık yapıyor görüyor musunuz ablaları? E, içeri geç. Hayır ama. Aa, yeter ya. Bu kadar yaramazlık olmaz ama. Aa, yok. Fırçala dişlerini, sonra e, e yapıyoruz. Sakın buradan dışarı çıkmıyorsun. Yeter ama ya. Aa, sinirli anne. Asabiyim. Neyse kızlar, inşallah yarından sonra da görüşürüz. <laughs> Hep görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım severek izlersiniz. Hoşça kalın.